Arkadaşlar merhaba. Öncelikle ben de Ramazan Hoca'ya ameliyat olanlardan biriyim. Ee, Ramazan Hoca'yla tanışmam iki bin yirmi birde oldu. Bu videoyu size hem örnek olması açısından hem de bir kanala faydamın olması amacıyla çekmeye karar verdim. Ramazan Hoca ile iki bin yirmi bir yılında fissürümün akut olduğu dönemde tanıştık. İyi ki de onunla tanışmışım. Çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim buradan da. <coughs> Sonrasında, e, Ramazan Hoca'ya muayene olmaya gittim iki bin yirmi birde ve fissürümün akut olduğunu, iyileşme sürecinde olduğunu söyledi ve bu süreci ona göre yönlendirdi. Ben o süreçte de hiçbir sıkıntı çekmedim. Fissürüm gayet iyi bir şekilde ilerledi ve iki üç sene boyunca ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bu sene tekrardan bir sindirim problemi yaşamam sebebiyle tekrardan fissürüm nüksetti. <clears throat> Nüksedince tekrardan Ramazan Hoca'ya ulaştım. Dedim hocam böyle böyle gene oldu. Ramazan Hoca sağ olsun gel bakalım dedi ve ben tekrardan yanına gittim Ramazan Hoca'nın. E, gittiğimde öncelikle, e, bir muayene etti beni. Süreci anlattı. Ameliyat olursam, e, neler olacağını, nasıl iyileşme sürecini anlattı yani kısaca. E, ayrıntılı bir şekilde bilgilendirdi ve ben ameliyat olmaya karar verdim ve hastaneye gittim. Hastaneye gittiğimde tahlillerim yapıldı. Yatışım yapıldı. Odaya çıktım, lavmanım yapıldı. Hani bekliyorum artık yani. Ama ameliyattan da korkuyorum. Hani gerçekten korktum. Ramazan Hoca'ya da güveniyorum ama ister istemez bir korku oluyor yani. Hep en kötüsünü düşünüyoruz o hasta psikolojisiyle. Ben hep en kötüsünün olacağını düşündüm. Hani hep iyileşemeyeceğim, kesin kötü olacak, kesin bir şey olacak. Ne bileyim, herkesin aklında olan bazı sorular bende de vardı. Ay ya işte tuvaletimi tutamazsam gibi. Yani korktum açıkçası. Ama Ramazan Hoca'ya da güveniyordum. Çok sağ olsun. Ee, sonrasında tekrardan Ramazan Hoca odaya geldi. Ondan sonra tekrardan beni bilgilendirdi ve ameliyathaneye indik. Ameliyathaneye indik ama müthiş bir stres altındayım. Gerçekten çok korkuyorum. Ee, Ramazan Hoca orada da söyledim, hani çok stresliyim, korkuyorum falan dedi. O da sağ olsun şey demişti. Sadece üç gün. Sadece üç gün dedi ve gerçekten dediği gibi bir süreç geçirdim. E, spinal anesteziden korkuyordum ama hiçbir şekilde hissetmedim. Da Ramazan Hoca'ya şey demiştim, hani benimki genel olsa olur mu? Benimki genel olsun falan. O da şey dedi, hani hastanın yararına olduğu için spinal tercih ediyoruz diye açıklamıştı. E, spinal anestezi hiç hissetmedim. Sonrasında, e, ameliyata başladıklarında ben hazırlık yapıyoruz falan zannediyordum. on beş yirmi dakika içinde benim ameliyatım bitti.
Ben şaşırdım, çok erken bitti. Sonra odama çıktım. Odama çıkınca anestezinin etkisi geçince bir üç dört saat ağrı çektim. Biraz ağrım oldu. Ee, küçük ilk küçük tuvaletinizi yapana kadar size ağrı kesici vermiyorlar. Bu yüzden biraz ağrı yaşadım. Sonrasında ağrı kesicilerle rahatladım. Ee, bir altı yedi saat sonra falan tamponum düştü. Tampon düşünce çok daha rahatladım. Gece bir gibi falan yemeğimi yedim. Sonrasında uyudum. Sabah, e, tekrardan Ramazan Hoca geldi. Beni taburcu etti. İlaçlarımı falan yazdı. E, ve ben uçakla tekrardan evime geri döndüm. E, yolda oturmakta biraz problem yaşadım. E, dikiş kaynaklı bir acım vardı. Öyle bir ağrı değil, sadece dikiş kaynaklı oturmakta problem yaşıyordum. Onun haricinde bir problem yaşamadım. Gayet düz, güzel bir şekilde evime geldim. İlk dört gün e, hafif hafif ağrılarım oldu ama verilen ağrı kesicilerle bu süreç gayet güzel bir şekilde gitti. E, dördüncü günden sonra e, Ramazan Hoca'ya sorarak tabii öğrenciyim. E, derslerime gitmeye başladım. E, oturma banyolarımı aksatmayacak şekilde tabii ki de. İlk bir hafta boyunca günde sekiz on kez falan oturma banyosu yapıyordum. Çok rahatlatıyordu. E, bunları aksatmayacak şekilde günlük bir iki saat okuluma gitmek zorunda kalmıştım. Dördüncü günden sonra. Onlarda da hiçbir problem yaşamadım. Sadece biraz yürümekte, hani çok hızlı yürüyemiyordum ama yürüyordum yani. Kesinlikle öyle ameliyat olmuş gibi, yatalak bir hasta gibi değildim gayet. E, bir hafta sonunda normale çok yakındım. İlk tuvalet, herkesin korktuğu ilk tuvalet. İlk tuvalet de kesinlikle korktuğum gibi değildi. Ee, eskisine göre çok daha rahat çıktım. Ö-, eskiden hani boşaltamama hissi yaşıyordum. Sanki makat kilitleniyor, açılmıyor gibiydi. Ama ameliyattan sonra bunların hiçbiri yaşamadım. Hepsi ortadan kalktı. Hatta çok şaşırdım ben. Ee, o kadar korkuyordum ki ilk tuvaletimden. Sanki bütün dikişlerim patlayacak yani. Ben orada öleceğim falan. Hiç öyle bir şey olmadı. Çok rahat bir şekilde geçti. Ee, ameliyattan iki, ikincisi gün, e, evime döndüğüm gün tuvaletimi yaptım. Bir şey olmadı. Sonrasında, e, oturma banyolarım bir hafta boyunca devam ettim. Günlük sekiz on kez olacak şekilde. E, on ikinci günümde Ramazan Hoca'ya ikinci kontrol için muayene olmaya geri döndüm. Tabii bu süreçte, e, yolculuk beni kesinlikle zorlamadı. Çok rahat bir yolculuk geçirdim. Normale zaten çok yakındım dediğim gibi. Sadece dikiş acılarım var. Dikişlerim düşmediği için. Sanırım biraz geç dikiş düşürdüm. Ee, ben yirmi beşinci günde falan tamamen dikişlerimin düştüğünü düşünüyorum. Çünkü muayeneye gittiğimde dikişlerim düşmemişti.
Ee, birinci aydan sonra çok daha rahattım. Hani hiçbir şeyim kalmamıştı. Tabii bu süreçte ufak tefek şu an sıkıntılarım olsa da Ramazan Hoca ile bunları çözüyoruz. Ama ameliyatla ilgili kesinlikle bir sıkıntım yok. Çok şükür. Ameliyat süreci e, düşündüğüm gibi geçmedi. Çok rahat geçti. Kendime özgüvenim geldi diyebilirim yani. Öncesinde biraz daha şeydim. Depresif takılıyordum, üzülüyordum. Sanki hiç geçmeyecek, sürekli tekrar edecek gibi korkuyordum. Allah'a çok şükür diyorum Ramazan Hoca'dan tekrardan Allah razı olsun. Bu süreci en az acıyla atlatmama, ağrıyla atlatmama vesile olduğu için gerçekten çok teşekkür ediyorum ona. Benim sürecim böyleydi.